Selamun aleyküm arkadaşlar, Aslan Şampiyon T V'den selamlar, sevgiler değerli kardeşlerimiz. Yine bir sohbetle, keyifli, matrak, şen şaka, şakrak, <laughs> şen şakrak, lagalugalı bir sohbetle geldim yine karşınıza. Değerli kardeşlerimiz, ekranda Mahmut Emmi'yi görüyorsunuz. Mahmut Emmi! He? Mahluk. Mahmut Emmi. Bu Mahmut Emmi'nin arkadaşlar özelliği ne diyeceksiniz? Kim bu diyeceksiniz? Şimdi bütün mesele bu. Bu Mahmut Emmi ile biraz sohbet edelim. Sahi kimdi bu ya? Ne, ne işe yarıyor bu adam? Kim, neyiniz? Ben bunu bir yerden gözüm ısırıyor. Sizin ısırıyor mu arkadaşlar? He? Bu Mahmut Emmi kimdi lan? Ha bu Fenerbahçe. <laughs> Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü değil mi arkadaşlar? Bu dünyaca ünlü, meşhur, meşhurlar meşhuru Mourinho değil mi abi bu? Herhalde lan. Mourinho abimiz. Baksanız abi ya. Tabii ya, tabii ben de diyorum ki ya lan oğlum bir yerden gözüm ısırıyor da bu fotoğraf nereden geldi diyorum. Baksana kaymak gibi Mourinho ne hale gelmiş yirmi günde. Ulan bu topuk yaylası var ya, bu topuk yaylası demek ki böyle he, adamı topuklatıyor yani. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki bu nedir? Yani bu nedir arkadaşlar? Bu Mourinho geldiğinde böyle süt oğlanı gibi böyle parlak he, bir şeydi yani, bir ahbaptı. Şimdi olmuş Mehmet Emmi. Mehmet Emmi pozisyonuna gelmiş. Ne olmuş böyle yirmi günde? Demek ki bu topuk yaylasına gelenler böyle oluyor herhalde arkadaşlar. Daha önce buralardan biliyorsunuz Portekizli Pereira geçti. Arap İsmail vardı. Sonra o Pereira geldi. Sonra Pereira gitti. Arap İsmail tekrar geldi. Değil mi? Sonra Arap İsmail gitti. Jeso geldi. Jeso da topuk yaylasından geçti. Portekizliydi. Şimdi bu Emmin Portekizli. Bu da topuk yaylasından geçiyor. Ama bunun hali biraz harap galiba. Bu biraz dağılmış abi. Dağılmış hali bunun. Bu e, başka bir e, evreye doğru gidiyor yani, bir yerlere doğru gidiyor. Şimdi diyebilirsiniz ki bu sakal makal bunda böyle biraz tam e, şekil değiştirmiş biraz. Acaba hani antrenmanlar başladı şimdi bu, tabii bu biliyorsunuz sosyete bir antrenördü. Sosyete antrenör olduğu için arkadaşlar tabii bir anda gelip böyle Temmuz'un başında, Haziran'ın sonunda, Temmuz'un başında buralarda çalışmak, ondan sonra öneleme maçları falan oynamak pek buna uymaz. Bunu bozar yani, bu parlak abiyi bozar bu. Zaten bozmuş, şekil şemal değişmiş, şaft kaymış. Şaft fena halde kaymış. Bir takım şeyler bozulmuş, dengeler mengeler bozulmuş. Emmin bu tarafta bakın nasıl böyle ya, süt oğlanı gibi, diğer tarafta gitmiş şeydeki ağaların marabaları <laughs> gibi olmuş arkadaşlar. Her neyse, şimdi bu emmin bu hale niye geldi? Tabii şunu diyebilirsiniz. Ne olacak ya, işin içerisinde elli milyoncuk oldu mu çuvalın içinde?
Ee, o zaman herkes her şeye uyar. Sanki şöyle de bir intiba oluyor yani. Şimdi buna elli milyonu verdiler ya. Acaba macun falan var ya, macun var. Ondan sonra megafonlu adam var. Bunlar acaba Topuk Yaylası'nda diğer işleri de mi buna yaptırıyorlar? Ucuza gelsin diye. İşte temizlik işi, aşçılık işi, getir getir işleri boşta kaldığı zamanlar herhalde onları da buna yaptırıyorlar galiba. Yoksa emmin böyle bir anda e, şaft fena halde kaymış abi. Kaymış. Adamı tanımakta zorlanıyoruz ya. Nasıl tanıyacağız? Adamı kolay mı? Baksanıza şu hale ya. Buna kim der meşhur, dünyanın gelmiş geçmiş bir numaralı Fenerbahçe'nin dahi büyük vazgeçilmez teknik direktörü meşhur Mourinho diye kim der bilmiyoruz yani falan filan diyelim neyse. Şimdi, <laughs> şimdi arkadaşlar bu tabii Topuk Yaylası'nda topuklamak da var biliyorsunuz. Burada da bir topuk olayı var. Şimdi acaba bu emmim burada bir taştaki kuş mu vuruyor? Hazır sıcak mıcak da varken işte böyle e, işin içerisinde çuvalın içinde elli milyoncuk da cukka var olduğuna göre bunları hem bir taraftan kurtarırken öbür taraftan da e, zaten nihai hedef Arabistan'a gitmek ya. Acaba oraya da bir hazırlık mı var? Yani ufak ufak işte şekil, şemal değişecek, sakallar bırakılacak. Bakın işte benim gibi bizde de sakallar var arkadaşlar ama bizim sakal pek, pek işe yaramıyor. Bizimkinin pek değeri yok. Emmiminki tarifiyi elli bin, elli milyon eurodan açıyor. Her neyse tabii e, e, şimdi belki oraya da hazırlık olabilir. Orada yarın oralara gittiğinde ki şimdi siz e, mevsim açılacak on maçı bekleyin. on maç sonra abi bunlar kafa göz. O megafonlu adam var ya fırıldak, o onun yardımcısı macun falan filan. Bunlar el ele macun diyoruz ya. Acun acun acun. Hep de macun diyoruz ya neyse yani. Hani uçak sahibi, televizyon sahibi diyordu ya, ben diyordu işte bilmem ne doğudan Urfa'dan bilmem Abdoğan'ın oğluyum, şu kadar camış sahibi, bu kadar köy sahibi, bu kadar bilmem neyin oğlu, oğlu Abdoğan'ın oğlu bilmem Biloyum diyordu. Yani bu da artık Abdoğan'ın Meho, Meho, Meho emmi olmuş çünkü arkadaşlar. Her neyse şimdi bu kadar e, şey sahibi e, olan birileri var. Uçak, yat, kat, televizyon, futbol takımı, o bu sahibi bilmem işte Maco Ağa'nın e, yanaşması Meho'yim diyor. Maho, Mehmut, Mehmut, Meho'nun Mehmut.
Elemanı. Neyse arkadaşlar, şimdi pek oralara girmeyelim ne kimin elemanı olduğuna dair de. Ama ben şundan eminim, işin biraz ciddi boyutuna bakarsak bu emmim bu yükün altından kalkamaz arkadaşlar. Mümkün değil. Bu yükü bu adam taşıyamaz. Bu Fenerbahçe'nin bu yükünü bu adam taşıyamaz. Bu adam Galatasaray'la zaten Fener, Fenerli taraftarlar, bundan önceki sohbette de söylemiştim abi. E, mümkün değil Galatasaray'la mücadele edecek ne kulüp olarak ne işte başkan düzeyi o bu ne de teknik direktör olarak Galatasaray'la bunların mücadele edecek kalite, kapasite, hikaye. Bu emmim hani diyeceğim ki şimdi yarın tabii Galatasaray bir e, Temmuz itibariyle Batshuayi'de artık şov başlayacak. Bir önceki sohbette onu anlattım. Açıklayacaklar Batshuayi. Tabii Batshuayi şovla beraber bunlara da acayip bir girme çıkma işi olacak tabii ister istemez. Çünkü ne derseniz deyin, daha Galatasaray Batshuayi şovunu yasal prosedürün, prosedürün geçmesini e, beklediği için bir şey yapmadı. Şimdi tanıtımlar başlayacaklar, paylaşım yapılacak, Batshuayi şov başlayacak, Batshuayi böyle nasıl da diyecek vesaire vesaire. Allah Allah, yandı yandı. Bu adam acaba bunları gece rüyasında gördü de he, şey mi yaptı birdenbire? Ulan ben nasıl Batshuayi gibi de adamı götürdüm, bak ceke keke bile durmuyor. O gidiyor bu gidiyor. Ben ne yapacağım? Ben nereye düştüm? Yandım Allah diyerek acaba böyle birdenbire efkarlandı mı? Zaten bunu bu fotoğrafı paylaşanlar da doldur be meyhaneci demişler. Doldur be meyhaneci ha falan filan. Olur da olur arkadaşlar. Kim bilir neler olur. Adamın iç halini bilmiyoruz. elli milyon euro da. Tabii neyse şimdi biz elli milyoncuk euroyu bir kenara bırakalım. Emmimin durumuna gelelim. Şu fotoğrafa tekrar geçelim. Şimdi bu oğlan, bu böyle parlak oğlan, leblebi gibi çocuk adam emmi daha dün bakın ne haldeymiş. Şimdi birdenbire ne hale geldi. Seni bu hallere kim düşürdü emmi? Seni bu hallere düşürenler işte şöyle olsun böyle olsun diyelim. Oradan da bantlar çıkıyor kardeşim yani. Bu teknolojiyle de bir türlü barışamadım gitti ha. Bir şeyler geliyor, oradan geliyor, buradan çıkıyor. Şu emmimin fotoğrafını size göstermek için uğraşıp duruyoruz işte. Peki buradan kimler geldi, kimler geçti? Bakın emmim daha şunun şurasında yirmi gün önce gelip imza şov yapmadı mı? Şurada fotoğrafta görüyorsunuz imza şov yaparken o tribünler mürübünler. He, yalan mıydı bütün bunlar diyor. Yakında bu başlar abi. Doldur be meyhaneci. Yalan yalan diye başlar abi. Ey yavrum ey, baksana Arap İsmail bile aynı yerlerden geçti ya. O da topuğun sularını içti. Abi topuk yaylasının sularını içmek demek ki böyle adamı topuklar vaziyete getiriyor, getiriyor. Ya da adamı topuklattırıyorlar.
Bilmiyorum. Hani bir de eskiden çok esprisi yapılırdı. La topuğundan vurdururum seni diyorlardı ya. Demek ki bu topuk işi böyle bir şey. Ama yalnız e, bu fotoğraflara dikkatle bakıldığı zaman ben bu Mourinho abimizde abi yakında topuklayacak bir hava görüyorum. Bu çünkü bu yükün altından kalkamaz. Abi şimdi sosyete antrenörü olmak başka şey. Böyle hani diyorlardı ya biz halk takımıyız diye. Halk takımısınız da tamamen böyle artık sıradan olmuşsunuz. Artık transferde bile e, şeyle jimnastik kulübüyle mücadele ediyorlar. Ya da Trabzonspor'la. Trabzon'la da mücadele edemiyorlar. Trabzon bunları yaya bıraktı emmi. Trabzon hakikaten her alanda tokatlıyor. Dört tane beş tane indiriyor. Bunlar işte Trabzon'un gönderdiği ellerinde cillop gibi golcüyü kaçırmışlar. Onatçı monatçı onu mu alalım bunu mu alalım diyorlar falan yani. Böyle enteresan. Ne oldu oğlum siz şeydi Lewandowski'yi getiriyordunuz. Lukaku Lukaku'yu getiriyordunuz. Onu getiriyorlardı, bunu getiriyorlardı. Bir anda oralara düştüler. Bari ellerindekini korusalar da hiç olmazsa yani ligin sekiz dokuz onuncu sıralara düşmesinler yani. Ligde heyecan kalmaz. Galatasaray şimdi daha ilk yarı bitmeden en yakın rakibine yine bir otuz kırk puan çakarsa olmaz tabii. Bu kadar da olmasın tabii. Yani abarttığımı zannetmeyin ha. Bunlar arkadaşlar bunların hali harap. Bu emmin belki işte tamam şimdi Arabistan için antrenman antrenman yapıyor ama sakal makal bırakıyor falan. Ama bir de Fener'in gerçekleri var şimdi. Ha bir transferler başlayacaktı. Bu şey Acun Macun falan daha henüz kimseyi almadılar. Bu ne diyordu? Dünyanın en büyük futbolcularını alacağız, şu olacak, bu olacak diyorlardı. Nerede? Ortada hiçbir şey yok. Bir tanesi diyor ki bu e, Macun bir gün işte o zaman yönetici değil ama kulüpte de borusu ötüyor tabii. Gelmiş demiş ki Avrupa'nın en iyi sol bekini getiriyorlar Fener'e. Alıyoruz demiş. Oo diyor öbürü de. Çok da diyor memnun olduk falan filan diyor. Bir baktık diyor gele gele Caner Erkin geldi diyor. Demiş ki siz öyle görmeyin işte şöyle katkı verecek, böyle bir katkı verecek. Gerçi vermedi değil. Sonra Fener'den kovuldu. Kovulduktan sonra Fener'e daha çok katkısı oldu adamın. Sürekli her fırsatta, her maçta Fenerbahçe karşı takım e, da, değil de Fenerbahçe'de oynadı adam sanki abi. Ofsaytları bozdu, goller atılmasına yardımcı oldu. Oldu da oldu. Şimdi neyse, neyse işin özeti şu. Bu Baç, e, Batshuayi emmim gitti diye bu duruma düşmüş olamaz zaten. Baksanıza ya adam hakikaten süt olanı gibi ne kadar şen, şakrak, neşeli. Bir de gelin abi şuraya bakın ya. Bu ne ya? Bu adamı bu hale kim düşürdü abi? Nasıl düşürdüler?
Kim düşürdü? Yazık, günahtır değil mi? Bu adam şimdi belki topuk yaylasından topuklar mı acaba, onu bilemiyorum. Topuklar tabii çuvalı garanti altına aldıysa, içinde elli milyoncuk olan çuvalı garanti altına aldıysa oradan topuklar gider. Ama aksi takdirde ne olur orayı bilemiyoruz. Şimdi işin özü şudur arkadaşlar. Biraz daha hadi makara kakara kukarayı bir kenara bırakalım da. Adam tabii şimdi böyle güneşi güneşi görünce falan herhalde biraz şekil mekil değiştireyim dedi. Tarz yapayım dedi. Belki sakal makal da bırakacaktır. Farklı bir e, Mourinho'yu izliyor olabiliriz. Neyse, yakışıklı adam canım, yani şimdi hakkını yemeyelim. Sakal makal bırakınca e, bu kadar dünyaca meşhur bir adam bir de sakal makal bırakır falan, sonra sakalı kesmek için bir jilet firması falan, oradan yine bir cukka mukka gider falan filan. Her şey olabilir. Ama bunun yalnız bence başka bir derdi var yalnız. Bakın gözlerinin içine bakın. Çok büyük derdi var. Çok efkarlı bu adam. Çok efkarlı. Bu kesin, şimdi bu makara kukara işin kısmı bir tarafa da dediğim gibi bu mutlaka ve megafona demiştir. Baba benim oyuncuya ihtiyacım var demiştir. Öbürüne de söylemiştir. Macun'a da söylemiştir. Macun bilmiyorum demiştir, benim Hull City, Hull City oradan sana bir kimi istiyorsan vereyim demiş olabilir. Ne bileyim işte bu bilmem nerelerde yarıştırıyor ya, bilmem ne Survivor var ya, Survivor, Survivor. Oralardan belki sağlam çocuklar, gençler varsa onlardan birkaç tane vereyim dene demiş olabilir. Çünkü gelen yok, giden yok abi. Bu adam bakın Haziran'ın sonunda yirmi ikisinde sezon açtı. Bir haftadır çalışıyor. Bir haftada adam bakın ne hale geldi. He? Bir anda yakışıklı, parlak Mourinho abimiz oldu Mahmut emmi. Mahluk abi olmuş. Şimdi buradan en kısa zamanda çıkması lazım. Kendine gelmesi lazım. Bunun yüzünün gülmesi lazım. Buna Lewandowski'yi getirin. Buna işte ne bileyim kim geliyorsa Lukaku'yu mu getiriyorlar, Lukaku'yu mu getiriyorlar? Başka Mbappe'yi getirin abi. Adam bunlarla çalışmaya alışık. Böyle yokluk içerisinde olur mu? Deniliyor ki Fenerbahçe kulübünde transfer yapacak mangır yok, mangır. Oradan buradan para topluyorlarmış. Dolaşıyorlarmış. E, bilmiyorum şeyin uçak uçak televizyon televizyon kaç paraydı, onları artık satışa çıkaracaklar yani. Bir, bir şey, satacak bir şey bulurlar herhalde yani. İşte öbürünün tabii holdingi var ama holding tabii ne satar, ne yapar onları pek bilemiyoruz arkadaş. İşin özeti şimdi bu e, hakikaten Mourinho emmi çok zor durumda. Bunu bir kabul edin. Gelen yok, giden yok. Ben Galatasaraylılara şaşıyorum ya. Ya taş gibi takım var. Her şey oturmuş. Son iki yılın şampiyonu. Bir sağ bek, bir altı, bir sekiz alınacak ya. Bitti. Vay transfer yapılmadı bilmem ne abi. Çakıyorlar da çakıyorlar. Lan bunlar ne yapsın bunlar? Adamlar suyun, bakın jimnastik kulübünün arkasında kaldılar.
Trabzon bunları geçti. Ne yapacak adam? Galatasaray abi, Galatasaray açmış arayı, gitmiş. Galatasaray Türkiye'nin Bayern Münih'i, Fransa'nın Paris Saint-Germain'i, İspanya'nın Real Madrid'i olmuş. Oturmuş kadro, her şey mükemmel. Galatasaray hiç transfer yapmasa bunların üstünden geçer. Bunlar da geçen sene daha sonra kiraya miraya göndermişlerdi. Bir tane Kent, bir tane Crespo, Crespo diye bir oyuncu. Crespo muydu? Neyse işte onları da şeye vermişler. Beşiktaş almış galiba. Öyle bir şeyler de söyleyip duruyorlardı. Yani adam efkarlı, adam dertli. Abi bir, yani bir şuna bir el atın. Bakın Mourinho diye işte az mı adamın maçlarını seyrettik? Adam ne hale gelmiş? Adam dağılmış. Adamda her şey gitmiş. Şaft kaymış, kimya bozulmuş, denge gitmiş, ruh hali gitmiş. Yardım edin. Gariptir. Allah rızası için şuna bir el atın. Çıkma, elden düşme futbolcusu olanlar varsa versinler. Öbür adamda para yok diyormuş. Alamayız bilmem onu bunu diyormuş. Adam şimdi zorda darda. Yani orada burada kalmış futbolcu mutbolcu varsa göndersinler. Bak Galatasaray insaflıdır ha. O şeylerde Çıkıldağlar, Mikıldağlar var ya, Fatih Terim'in kakaladığı Galatasaray'a. Fatih Terim bunun arkadaşı değil mi? Ha, Fatih Terim'den yardım iste lan. Git oğlum bak bunun gidip Fatih Terim'den yardım iste mesela. Bak onu Çıkıldağ'ı Ömer Bayram'ı getirebilir. Alparslan'ı getirebilir. O bir ara Galatasaray'a getirmişti. Asunçao mu Masunçao falan filan. Genç diyordu. Ben bunları yetiştireceğim diyordu. Türkiye'nin en iyi oyuncusu yapacağım diyordu. Git, git Fatih Emmi'ye. Sana yardımcı olur. Getirir. Bak Çıkıldağ, Karpatların yeni Maradona'sı diye Galatasaray'a itelediler onu. Şey nerede? O Rize'den gelen vardı ya bir tane. Neydi? Oğulcan mıydı? Moğulcan mıydı? Onu da alsınlar. Getirirsin sağ bek mağ bek oynatırsın oğlum, idare eder. Bak onu Fatih Terim bir ara Galatasaray'da sağ bek mağ bek de oynatıyordu. Anladın? Yani sana yani kıya olur değil mi arkadaşlar? Fatih Terim'e giderse Fatih Terim buna her türlü kıya yapar yani. Neyse arkadaşlar biz e, noktayı koyacağız. Bu adam belli ki çok zorda. Belli ki bu adamın eli darda. Belli ki bu adam transfer yapamıyor şu anda. Gelen yok, giden yok. Bu arkadaşlar ayın yirmi iki Temmuz'da, şimdi Temmuz'un birine geldik değil mi? Bugün işte bitmek üzere akşam otuz Haziran, yarın biri, Temmuz'un başı geldi. Şimdi bu bir, transferler yapılacak. İki, o yapılan transferler takıma uyum sağlayacak. Üç, takım olacaklar. Sonra ilk öleme, in, <laughs> ilk ön eleme maçını bunlar Lugano ile oynayacaklarmış. Lugano da öyle sıradan bir osuruktan teyyare bir takım değil ha. Kendi kategorisinde güçlü sayılır yani.
Bunları orada bir eliyorlar mı daha şeyde? İlk ön elemenin ilk maçında? Ya olur olur, bakın ben söyleyeyim yani. Bu ülke puanı, ülke puanı adına kimse e, Mourinho, Mourinho iplemez ha. Adamın üstünden silindir gibi geçer. Adam gitmiş, şaft dağılmış. Bu, bu haliyle, bu görüntüyle zaten iş çok zor arkadaşlar. Yok işte sabah erken kalkıyormuş da çalışıyormuş da bilmem ne falanmış. Vallahi bir daha böyle topuk yaylasını, mopuk yaylasını rüyasında göremez. Hazır burada biraz enerji enerji depolasın. E burada da sıcaklara, Arabistan sıcağına da burada alışıyor. Sakal makal da bırakıyor. Uyum sağlama konunda, konusunda hazırlık da yapılıyor. Neyse arkadaşlar, biz tabloyu gösterelim dedik. Bakın böyle parlak bir oğlan ne hale gelmiş. Sosyete, sosyete antrenörü bir anda abi şaft kaymış durumda. O yüzden demem odur ki yardım edin garibe. Tamam mı? Anadolu kulüpleri vardı ya, arka bahçe. Bu Sivas, Alanya, işte ne bileyim Karagümrük. Karagümrük'te bir iki tane oyuncu vardı ha. Onları versinler buna. Bak o şey yapabilir. Zaten bir tanesini verdiler galiba. Bir tane neydi? Mercan mıydı? Neydi işte? Mercan, Sercan, Ercan. Hepsini göndersinler. Öyle ama şöyle diyecekler şimdi. Bizim antrenörümüz o kadar meşhur ki, o kadar büyük ki ne yapacağız öyle biz onu bunu kardeşim? Biz alırız gencecik çocukları pırıl pırıl yürürüz. Ama bu arada gelen bir dedikodu var. Hepsi tüymek için abi sıra bekliyorlarmış. Hepsi gitmek için. Ha bir de ne var? Bunda şey var. Taklacı var ya, taklacı. Taklacı bilmem ne. Taklacı yok komutan diye çağırıyormuş. Ey yavrum ey. Demek ki bunu taklacının kayığına bindirdiler. Taklacıyı geçen gün basının önüne çıkardılar. Yalama, yıkama falan. Sanki onca rezilliği yapan o taklacı değil. Bir anda muteber adam oldu. İşte diyor ki komutan odur. Yani diyor komutan diyor budur diyor. Biz diyor onun askerleriyiz diyor. <laughs> Yakında bak yazın bir kenara. Bu Mourinho var ya, bu Mourinho önce kimi döver onu bilemem. Çünkü ego mego falan. Bunun yalayıcıları, yala, yaka, yalayıcılar da diyorlar ki yıkayıcılar yok ya adam öyle o kadar egolu megolu değil diye. Dur biraz ortama bir alışsın, ligler başlasın. Bunu şimdi sağdan ilk atacak hakem kim olabilir? Bakın Arda kardeşler var ya. İlk maça bunun Arda kardeşleri verirler. İlk maçta da Arda kardeşler bunu oyundan atar ha. Tamam ki onların yancı hakemi bilmem ne falan. O yüzden derhal şeyin de o Emre Moloklar'ın, Erkan Enginler'in de sahaya inmesi lazım. Fenerbahçe'nin maçlarını kafadan onların yönetmesi lazım. Yani öyle üç beş tane hakeme ihtiyaç var yani. Yoksa bu adam şimdi diyecekler ki sen hakem makem ipleme dipleme diyecekler. Bu da hakikaten inanacak, dalacak hakemlere sahaya mahaya. Yandım Allah diyecekler. Neyse arkadaşlar, Emmi'de şaft kaymış vaziyette. Bu görüntüyü paylaşalım dedik. Hani biz gösteriyoruz işte, aracıyız. Ötesi onlara kalmış bir şey.
Bunun tabii Okan Hoca'yla falan ancak işte o neydi, Bronckhorst muydu neyse şeyden aldılar ya, Hollandalı bir yere ev getirdiler. İşte Trabzon'da ondan bundan, Alanya'yla, Malanya'yla, Adana Demirspor'la, Hikmet Karaman'la, işte Rize'de, Rize'de arka bahçeler ama balık, balıkla, balıkla, malukla böyle idare edecekler abi. Galatasaray artık bunun ancak resimlerde görebileceği, videolardan seyredeceği bir takım durumundan. Ama buna bir tavsiye de hadi bunu alın, bir kıyak yapalım. Fatih Terim'i kendine danışman alsın. Hazır adam da işsiz şu, şu sıralarda. Buna danışman olur. Akşamları beraber takılırlar. Ara sıra Bodrum'a giderler. Orada güzel yerler, içerler, eğlenirler. Hem de böylece Mourinho e, yalnızlık çekmemiş olur. Efkar dağıtır biraz. Fatih Terim de bu işleri iyi bilir. Ara sıra da kebapçı Selo'ya giderler. Herhalde Selo ile de barışmışlardır falan. Kebapçı Selo, Melo falan filan. Böyle yürür giderler. Neyse arkadaşlar, Mourinho emmimizin son durumu budur. Belki Arabistan'a hazırlık yapıyor. Belki bilemeyiz tabii. Adam garip, içinde başka dert var. Hani oldu yani Mourinho Mourinho oldu işte bir anda hani doldur meyhaneci kadehleri aşamasına geldi. Dileriz ki e, kısa sürede kendini toparlar. Galatasaray her şeye rağmen sahada bir rakip olsun değil mi? Okan Buruk'a bir rakip olsun yani. Bunlar şimdi bu kadar kısa sürede dağılmasını istemeyiz dedikten sonra <laughs> noktayı koyuyoruz. Arkadaşlar hakikaten işin şakası bir yana da görüntüler bunlar. Biz noktayı koyalım. Abone olun, beğenin lütfen. Diyecek bir şey yok. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalınız.